Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto otuz dokuzuncu hafta tahminlerimize karşınızda olacağız. otuz sekizinci haftada on ikide kaldık. Özellikle dikkat edin dediğimiz maçlarda sürprizler oldu. Yine bayağı bir maçta sizlere yardımcı olduk. Bu arada Leverkusen Leipzig karşılaşması için videomuzda Leipzig galibiyeti öne çıkıyor demiştik. Ama daha sonra ücretsiz Telegram kanalımızda bilgisayarımızın yaptığı yeni hesaplamada Leverkusen galibiyetinin öne çıktığını söyledik. E, maçı da Leverkusen iki sıfır kazandı zaten. Biliyorsunuz ki tahminlerimizi günler öncesinden paylaşıyoruz. E, tahminlerimizi paylaştıktan sonra takımların maçları oluyor. Ve oynadıkları yeni maçlarda gösterdikleri performanslar, oyuncu durumları gibi faktörler bilgisayar tahminlerinde etkiliyor. E, bu yüzden tekrar hesaplatınca farklı sonuçlar çıkabiliyor. O nedenle ücretsiz Telegram kanalımıza katılın. E, oradan bilgilendirmeler yapıyoruz. Kaçırmayın. YouTube kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı, videomuza beğeni ve yorum atmayı da lütfen unutmayın. Sadece iki haftada yüze yakın yeni abonemiz olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden ve destekten dolayı. Katıl üyeliğimizde de çok güzel gidiyoruz. Bildiğiniz gibi iddia kuponlarımızı sizlerle paylaşıyoruz. Sizler de bizimle kazanmak, şansımıza ortak olmak isterseniz katıl üyelerimizin arasına gelebilirsiniz. Tüm kazanan ve kaybeden kuponlarımızı YouTube kanalımızın topluluk sekmesinden veya Instagram sayfamızdan inceleyebilirsiniz. Bu hafta yani otuz dokuzuncu haftada hedefimiz on beş. En iyi tahminleri sizlere bu kanalda vermeye devam edeceğiz. E, bu arada bu haftaki maçlar için yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yorumlar kısmından maçlar hakkında yorumlarınızı mutlaka paylaşın. Birinci maçımızla hemen başlayalım. Alanyaspor, Ümraniyespor. Alanyaspor burada kazanma şansı yüksek. Algoritmamız yaptığı risk analizinde Alanyaspor'a güvenmiş. Tekten bir tercihini sizlere önereceğiz. Bu arada algoritmamız bu hafta yaptığı risk analizinde iki bin dokuz yüz on altı T L'lik bir kolon hazırladı. Kazanma şansı yüksek. İkinci maçımız Fatih Karagümrük Antalyaspor. Zor bir maç. Yapılan risk analizinde üç sonucu da açık olduğu söylenmiş. Bu maçta arkadaşlar tek tercihi isteyenlere Fatih Karagümrük galibiyetini önereceğim. Yani bir tercihini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de bir sıfır şeklinde önereceğim. Fakat burada bir Antalyaspor galibiyeti de görebiliriz. Sürpriz olmaz.
Üçüncü maçımız Konyaspor Trabzonspor. Bu arada videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir önceki video atmış olduğunuz beğenilerden dolayı teşekkür ederim. Bu videoda sizlerden yine güzel bir beğeni bekliyorum. Konyaspor Trabzonspor maçında da algoritmamızı bir iki şeklinde değerlendirmiş. Tek tercih isteyenlere Trabzonspor'un ikisini önereceğim. Dördüncü maçımız Sivasspor Fenerbahçe. Bu maçta da arkadaşlar tekten Fenerbahçe'nin ikisini sizlere önereceğim arkadaşlar. Bir sonraki maçımız Ankaragücü Kasımpaşa. Yapılan risk analizinde şunu gördük. Zor bir maç. üç sonucu da açık. Bu maçta öncelikli olarak Ankaragücü'nün birini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de bir iki şeklinde önereceğim. Fakat beraberlikte çıkabilir bu maçta. E, dikkat etmenizi öneriyorum. Bir sonraki maçımız derbi Beşiktaş Galatasaray. Bu maçta arkadaşlar bu derbide mutlaka kazanan bir taraf olabilir. Yapılan analizde bunu görüyoruz. Bu maçta arkadaşlar öncelikli olarak tek tercih isteyenlere Beşiktaş'ın birini önereceğim. Fakat derbi maçı, o yüzden burada bir iki şeklinde değerlendirmenizi ben tavsiye ederim. Algoritmamız yaptığı risk analizinde iki takımdan birinin kazanacağını tahmin etmiş. Geldik bir sonraki maçımıza İstanbulspor Giresunspor. Bu maçta da tekten İstanbulspor galibiyetini önereceğim. Yani bir tercihini sizlere önereceğim. Geldik Almanya Ligi'ne, Union Berlin Leverkusen maçı. Algoritmamız bir iki şeklinde değerlendirmiş. Tek tercih isteyenlere Leverkusen galibiyeti önereceğim arkadaşlar. Yani iki tercihini önereceğim. Bir sonraki maçımız Wolfsburg Mainz maçı. Risk analizine göre sıkıntılı bir maç. üç sonucu da açık. Burada tek tercih olarak Wolfsburg'un birini önereceğim. Çift tercih olarak da bir iki şeklinde önereceğim arkadaşlar. Evet, Fransa Ligi'nden Strasbourg Lyon karşılaşması. Yine sıkıntılı zor bir maç. Bu arada bu hafta arkadaşlar gerçekten zor maçlar var. Ben her hafta söylemem bunu biliyorsunuz. Bu hafta ama gerçekten çok zor maçlar var. Strasbourg-Lyon karşılaşmasında da öncelikli olarak Lyon galibiyeti bekliyoruz. Yani iki tercihini öneriyorum. Çift tercih isteyenlere de sıfır iki şeklinde önereceğim.
İngiltere Ligi'nden Liverpool Tottenham karşılaşması. Burada Liverpool'un birini tekten önereceğim sizlere arkadaşlar. Liverpool'un kazanma şansı yüksek. İspanya Ligi'nden Barcelona Real Betis karşılaşması. Burada da Barcelona'nın birini önereceğim. Barcelona her ne kadar şampiyonluğunu garantilemiş olsa da burada yapılan hesaplamada Barcelona'nın kazanma şansının yüksek olduğunu gördük. Algoritmamız risk değerlendirmesinde Barcelona'ya güvenmiş, tekten bir tercihini önereceğim. Bir sonraki maçımız Cadiz Valencia karşılaşması. Sıkıntılı bir maç. üç sonucu da açık. Öncelikli olarak arkadaşlar bu maçta tek tercih olarak Cadiz galibiyeti önereceğim. Yani bir tercihini önereceğim. Çift tercih isteyenlere de bir sıfır şeklinde önereceğim. Geldik İtalya Ligi'nden Roma Milan karşılaşmasına. Bu maçta arkadaşlar yine sıkıntılı bir maç. üç sonucu da açık. Tek tercih olarak Milan galibiyetini önereceğim. Yani iki tercihini önereceğim. Çift tercih isteyen arkadaşlara da bir iki şeklinde önereceğim. Geldik on beşinci ve son maçımıza. Inter Lazio karşılaşması. Burada da Inter'in kazanma şansı yüksek. Inter'in birini tekten önereceğim arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz bizi mutlu ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgiden ve destekten dolayı. kırkıncı hafta Spor Toto programımızda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar ve bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.